Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Kızıl Goncalar dizisi yeni bölümde neler bekliyor olacak arkadaşlar. Bu arada Kızıl Goncalar biliyorsunuz iki hafta yayından kaldırılma cezası aldı ve iki hafta sonra arkadaşlar dizi üçüncü bölümüyle yayın hayatına başlayacak. Umuyoruz ki tabii ki de şu an itiraz aşamasında, itiraz kabul edilirse iki hafta değil bir hafta yayından kaldırılmış olacak arkadaşlar. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Tabii ki de şu an netleşen bir şey yok. Dizi bakalım ne zaman yayınlanacak. Detaylar gelirse ben buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Peki gerçekten de Cüneyt ve Zeynep evlenecekler mi? Bu evlilik nasıl bir şey olacak? Çünkü arkadaşlar Cüneyt aslında diğer faniler gibi değil arkadaşlar. Diğerlerinden daha iyi bir şekilde dinini yaşadığını düşünüyoruz. Önümüzdeki bölümlerde Cüneyt'in detaylarına da inilecektir arkadaşlar. Ve Zeynep'i hiçbir zaman kısıtlamayacak ve gerçekten de bir evlilik olmayacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Meryem ve Cüneyt arasında bir anlaşma da yapılmış olabilir. Gerçekten bizleri efsane bölümler bekliyor. Eğer dizimiz yayın hayatında kalırsa arkadaşlar, biliyorsunuz şu an şikayetler gitgide artıyor dizi hakkında. Umuyoruz ki arkadaşlar detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dizimiz yayın hayatında kalır arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.